Merhabalar Marifetliyiz T V izleyenleri. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün sizlerle şöyle basit bir şey yapacağız. Elime metre sakız denilen sakızın kutusu geçti. Bu sakız kutusunu nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm ve bunu kulaklık kutusu haline çevireceğim. Elimde şöyle bir anahtarlık ucu var. Bu anahtarlık olarak da kullanılmasını sağlayacak. Bir toplu iğne, çakmak, bir de şöyle yuvarlak parçalar var. Tabii siz farklı şekillerde süsleyebilirsiniz ama benim elime bunlar geçti. Bunları yapıştırarak yapacağım. Varsa bir silikon tabancası, kalem, bir karga burnu da işimizi görür. Şimdi başlayalım. Öncelikle şu şekilde iğneyi tutayım. Biraz iğnenin ucunu ısıtacağım. Ve anahtarlık kısmını takmak için bir delik oluşturacağım. Şu köşesinden çok büyük bir delik olmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi şöyle bir delik oluştu. Şimdi karga burnunun yardımıyla şu şekilde açtım. Bu delikten içeriye geçireceğim. Bakın şu delikten şu şekilde geçirdim. Şimdi kapatıyorum. Uç kısmını düzelttim. Şöyle oldu. Şimdi silikon tabancamız açıktı zaten. Tek taraflı olarak bu tarafına silikonu sıkacağım. Bunu bu şekilde yapıştıracağım. Kenara taşan silikonları sonra kesip alabilirim. Şimdi bunu bu şekilde açtığımızda diğer tarafına da şöyle yapıştıracağım.
Böyle bir kutu haline getirdik. Şimdi bu kalemlerle isteğinize göre süsleyebilirsiniz. Tabii siz daha farklı yöntemler de kullanabilirsiniz. Önemli olan bu sakız kutusunun nasıl değerlendirildiği. Evet, anahtarlığımızı bu şekilde tamamladık. E, piyasada bulabileceğiniz çok rahatlıkla asetat kalemi ya da C D kalemi diye alabileceğiniz renkli kalemlerle boyadım. E, ben bunu kulaklık kutusu olarak kullanacağım. Tabii siz ne isterseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Şu şekilde kulağı, kulaklığı sarıp koyabilirsiniz. Bakın böyle çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.